Herkesin bildiği o meşhur marka B M W nasıl kuruldu hiç merak ettiniz mi? Her şey bin dokuz yüz doksan altı yılında Almanya'da başladı. Şaşırtıcı ama B M W yolculuğuna otomobillerle değil uçak motorları üreterek başladı. Evet, yanlış duymadınız, ilk başta gökyüzündeydiler. Daha sonra rotalarını yere çevirdiler ve önce motosiklet üretimine, bin dokuz yüz yirmi sekizde ise ilk otomobillerine adım attılar. Peki ya o ikonik mavi beyaz logo? O da markanın havacılık geçmişinden geliyor. Dönen bir uçak pervanesini sembolize ediyor. İşte o günlerden bugüne B M W mühendislik harikası tasarımlarıyla hızın, lüksün ve performansın adı oldu. Kısacası bir uçak motoru üreticisinden dünyanın en tanınmış otomobil markalarından birine uzanan inanılmaz bir başarı öyküsü. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.